Sevgili gençler, değerli veliler, hepinize merhaba. Biliyorsunuz uzun süreden beri dünyadaki insanlığı meşgul eden koronavirüs nedeniyle aşağı yukarı tüm Türkiye'de bütün etkinlikler durduruldu. Biz de Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde yaptığımız Cumhuriyetçi Eğitim Merkezi'ndeki derslerimizi dondurmak zorunda kaldık. Ama sizler evde otururken biz boş durmadık. Eğitimle ilgili çalışmalarımızı bundan böyle YouTube kanalım üzerinden evde otururken izleme fırsatı bulacaksınız. Yani eğitime aslında farklı bir şekilde devam etmiş olacağız. Siz sevdiklerinizle beraber sağlığınızı evde korurken biz hizmeti ayağınıza getireceğiz. Ne olursunuz evde kalın, birbirinize sahip çıkın. Siz sağlıklı kaldıkça biz de size hizmeti getirmeye devam edeceğiz. Koşullar ne olursa olsun Maltepe'de daima sevgi kazanacak.
Merhaba arkadaşlar, görüşmeyeli uzun zaman oldu. Umarım bu süreçte umutsuzluğa kapılıp evde öylece üzgün üzgün oturmayıp bol bol meyve yiyip, sebze yiyip, sıvı tüketip dersinize de çalışmışsınızdır. Biz İnkılap Tarihi dersimizden sadece birinci dönemden sorumluyuz. Ve ilk ünitemiz Bir Kahraman Doğuyor. Biz zaten bunu sizle ayrıntılı bir şekilde işledik ama önemli noktalara tekrar değinmek istiyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle güçlü Avrupa nasıl doğdu arkadaşlar? Buna bir bakalım isterseniz. Coğrafi keşifler. Bildiğiniz üzere on beşinci yüzyılda Avrupalılar dünyanın bilinmeyen bölgelerini keşfetmişler ve buralardan ülkelerine çok çok değerli olan madenleri getirmişlerdir. Ve ne olacak? Bunun sonucunda karşımıza zenginleşen bir Avrupa çıkacak. Hemen ardından Rönesans ve reform hareketleriyle Rönesans bilim ve sanatta, reform ise din alanında yapılan köklü değişiklikler. Bilimde ilerledikçe sorgulama yeteneğini kazanacaklar. Özgür bir düşünce ortamı oluşacak. Kilisenin baskısı altından da kurtulunca büyük bir aydınlanma dönemi yaşayacaklar. Ve burada bir Fransız İhtilali görüyoruz. Fransız İhtilali'nin en önemli etkisi neydi arkadaşlar? Milliyetçilik. Arkadaşlar, milliyetçilik çok uluslu imparatorluklarda aslında olumsuz bir sonuç doğurmuştur. Ne olacak? Bizim Osmanlı Devletimizde mesela Bulgarlar, Sırplar, Rumlar ne diyecek? Ben Sırbım, ben Rumum, ben Bulgarım diyecekler ve bağımsızlıklarını isteyecekler. Bu yüzden bizim parçalanmamızda etkin bir rol oynayacak olan nedir? Fransız İhtilali'dir. Ama tabii ki güzel bir sonucu da olmuştur. Birazdan değineceğim ama şöyle bir bahsedeyim. Demokratikleşme çabalarına biz Fransız İhtilali'nin yaydığı adalet, hak, özgürlük gibi düşüncelerden sonra girişeceğiz.
Ve sanayi devrimi. Arkadaşlar, sanayi devrimi İngiltere'de başlamıştı, hatırlıyorsunuz. Daha sonra diğer Avrupa ülkelerine de yayılacak. Ne olacak? Avrupalı ülkeler fabrikalaşmaya başlayacaklar. Normalde Osmanlı'da bu kalemi diyelim ki bir günde küçük el tezgahlarıyla üretiliyorsa onlar Avrupa'da fabrikalarda bir saatte bir sürü kalem üretecekler. Ne olacak? Hem ham maddeleri de var, bol ve ucuza hem de hızlı sürede birçok ürün elde edecekler ve bunları nerede satacaklar? Evet arkadaşlar, Osmanlı pazarlarında ve diğer sömürdükleri devletlerin pazarlarında bu kalemi satacaklar. Halk pazara gidecek, bakacak bir liraya olan kalemi mi alacak tanesi, yoksa tanesi on kuruşa olan kalemi mi alacak? Tabii ki Avrupa ürünlerini almaya başlayacak ve böylece Osmanlı'daki küçük tezgah sahipleri de ekonomik olarak zor duruma düşecekler ve böylece Osmanlı'nın ekonomisi de aslında sanayi devrimiyle birlikte bozulmaya başlayacak. Sömürgecilik zaten doğal bir sonuç olarak bol ham madde, ürün, bol ürün üreten Avrupalı devletler ham madde arayışına giriştikleri için de diğer devletleri kendilerine bir sömürge olarak görecekler. Bu şekilde Avrupa'nın yeniden geliştiğini, ekonomide, bilimde, sanatta geliştiğini gördük arkadaşlar. Peki bu süreçte Osmanlı ne yapıyordu? Öyle boş boş duruyor muydu? Hayır arkadaşlar, birkaç tane fikir ve demokratikleşme çabalarıyla karşımızdaydı. Fikir akımlarına bakalım. Öncelikle fikir akımlarının temel çıkış sebebi Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarmak. Osmanlıcılık. Arkadaşlar, Osmanlı sınırları içinde istersen Rum, istersen Sırp, istersen Bulgar ol. Zaten Türkler de çoğunlukla. Biz hepimiz biriz, biz hepimiz Osmanlıyız anlayışını güdecekler. Ama bu onu dağılmaktan kurtarmaya yetmeyecek. Hemen ardından İslamcılığa bakalım. Yani ümmetçilik. Burada da diyorlar ki zaten halife kim? Osmanlı Devleti'ndeki padişah. Diyorlar ki bütün İslam devletleri halifenin etrafında birleşirse biz bu dağılmakta, dağılma sürecinden kurtuluruz diyorlar. Ama ne olacak? Birinci Dünya Savaşı'nda Araplar bizi arkamızdan vuracaklar ve biz böylece bunun da çürüdüğünü göreceğiz. İngilizler yüzünden bu arada, onu da burada kınayalım arkadaşlar. Batıcılık. Arkadaşlar, Avrupa'nın bu gelişmesi bizi hayretler içine düşürüyor ve diyoruz ki hmm, biz Avrupa'yı örnek almalıyız. Avrupa'yı örnek alırsak dağılmaktan kurtuluruz. Ama öyle olmayacak. Bu da arkadaşlar başarılı olmayacak. Ve Türkçülük. Türkçülükte de diyoruz ki artık e, Türk bilincini uyandıralım, e, Türklüğü geliştirelim, yöneticilerimizi Türklerden seçelim. Bir de böyle deneyelim. Bu fikir bize Kurtuluş Savaşı'nda aslında arkadaşlar öncülük edecek fikir olacaktır. Biz bunun olumlu etkilerini Kurtuluş Savaşı'nda görüyoruz.
Ve demokratikleşme çabaları. Bu da Fransız İhtilali'nin olumsuz etkilerinden kurtulmak için ortaya attığımız bir takım gelişmeler. Bunlar güzel gelişmeler arkadaşlar. Bakıyoruz bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı. Burada amaç eşit ve kaynaşmış bir Osmanlı yaratmak. Bazı haklar vererek insanları artık birleşip dağılmaktan kurtulacaklarını düşünüyorlar. Ve hemen ardından Islahat Fermanı'nı görüyoruz. Islahat Fermanı'nda da biz arkadaşlar gayrimüslimlere daha fazla hak veriyoruz. İşte askere gitmesinler, cizye kaldırılsın, devlet kadrolarında memur olsunlar. Bunu aslında biraz da yabancılar iç işlerimize karışmasınlar diye yapıyoruz. Ama başarılı olamayacağız. Hatta kendi vatandaşlarım, Türkleri küstüreceğiz arkadaşlar. Hemen ardından birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet'i görüyoruz. Birinci Meşrutiyet'te ilk anayasamız Kanuni Esasi'yi biz yürürlüğe sokuyoruz. Seçim ve seçilme burada yapılıyor. Bunlar yine Osmanlı'yı dağıtmaktan kurtaramıyor arkadaşlar, dağılmaktan. Ama Fransız İhtilali'nin olumlu sonucu olarak biz bunları görüyoruz. Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü okullara artık bir bakabiliriz. Bu kötü süreçte aslında arkadaşlar biz bağrımızdan bir kahraman doğuracağız. Öncelikle annesinin isteğiyle arkadaşlar mahalle mektebine gidecektir. Ama burada fazla okumayacak. Hemen ardından Şemsi Efendi Okulu'nda modern bir eğitim alacaktır. Ve böylece modern bir okul olduğu için yeni fikirlere açık olacaktır arkadaşlar. Böyle bir etkisi olacak. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gidecek, yani ortaokuluna. Burada aslında devlet e, memurları yetiştiren bir e, okul. Ama o ne istiyordu? Her zaman özenerek, hayranlıkla izleyip sokaktan geçen askerleri, subayları görüp içindeki o asker olma arzusunu fark ediyordu ve bu okulu fazla okumadan Selanik Askeri Rüştiyesi'ne başlayacak. Burada öğretmeni, matematik öğretmeni ona Kemal adını verecek ve hemen ardından Manastır Askeri İdadisi'nde edebiyat ve tarih alanlarında kendini geliştirecek. İstanbul Harp Okulu ve İstanbul Harp Akademisi'nden de kurmay yüzbaşı olarak mezun olacak. Gelelim Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen kişilere. Tevfik Fikret özgürlük ve adalet duygularıyla bu kavramlarla onu etkilerken Namık Kemal vatan sevgisi yönünden onu etkilemiştir. Ziya Gökalp ve Mehmet Emin Yurdakul Türkçülük fikirleriyle etkilerken Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire de modernleşme, demokrasi gibi fikirler yönüyle onu etkilemiştir. Ve gelelim onu etkileyen şehire, yani Selanik'e. Arkadaşlar Selanik biliyorsunuz birçok ulustan oluşan bir şehir, birçok farklı dinden oluşan bir şehir. O zaman kültür farklılığı, farklılığı da çok. O zaman ne olacak? Mustafa Kemal aslında birçok görüşe açık demokratik fikirlerini bu bulunduğu ortamın etkisiyle oluşturacak.
Bu aynı zamanda burası ekonomik açıdan da önemli bir liman kenti olarak karşımıza çıkacak. Birinci Dünya Savaşı öncesinde Mustafa Kemal'e baktığımızda arkadaşlar ilk görev yeri Şam. Burada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuracak. Burada hangi özelliğini görmüş olacağız Mustafa Kemal'in? Tabii ki sorularda çıkarsa biz buna teşkilatçılık diyeceğiz arkadaşlar. Bu onun bir cemiyet kurması, onun teşkilatçılık özelliğini ortaya koyacaktır. Hareket ordusu diyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere meşrutiyeti ilan etmiştik hatırlarsanız. Bazı gericiler bu meşrutiyete karşı çıkmışlardı ve bir isyan çıkarmışlardı. Ama Mustafa Kemal bu otuz bir Mart isyanına karşı oluşturulan hareket ordusunda görev alarak aslında geriliğe karşı olduğunu da bizlere göstermiştir. Gelelim Picardy manevralarına. Burada da bize askeri yeteneklerinin güzel olduğunu gösterecektir ve Trablusgarp'ta da ilk askeri zaferini elde edecektir. Arkadaşlar Trablusgarp'a Mustafa Kemal gazeteci Şerif kod adıyla gizlice gönüllü olarak gitmiştir. O zaman sorularda böyle bir şey geldiğinde gönüllü olarak gidiyorsa bize Atatürk'ün hangi özelliğini gösterir? Evet, katılıyorum size, vatansever olduğunu gösterecektir. Balkan Savaşları'nda arkadaşlar Gelibolu'yu tanıma fırsatı buldu. Gelibolu'yu tanıma fırsatı bize neyi gösterecek ileride? Çanakkale Savaşı'nda aslında o coğrafi bölgeyi daha önce tanımanın artılarını gösterecek. Ee, ve Sofya Ateşe Militerli. Burada da arkadaşlar diplomat olarak karşımıza çıkacak. Onun diplomat olarak yaptığı etkinlikleri karşımıza çıkaracak Ateşe Militerli görevi. Evet, ilk ünitemizdeki konularımız bu kadar arkadaşlar. Evde bol bol bu konularla ilgili test çözebilirsiniz. İkinci ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.